İki serbest atış kullanılıyor.
Hoş geldiniz kanalıma. Bugün günlerden cuma ve bir haftalık vlog çekmeye karar verdim. Yani haftaya cumaya kadar çekeceğim. Bu arada pazartesi günü okul açıldığı için okula gidişimi de aslında görmüş olacaksınız. İşte okul meseleleri, işte falan filan. Evet. Bir haftamı sizinle paylaşmaya karar verdim. Bu bir hafta boyunca sizle birlikte olmaya karar verdim. O zaman başlayalım. Şimdi vegan markete gidip tofu alacağım. Her türe bir film serim için yeni bir tane video çektim. Ve böyle memnundum. Gayet hani kısa zamanda çektim, güzel, eğlendim, editleyeceğim falan. Bir açtım. Kamera buraya netlemiş. Suratım bulanık. O yüzden herhalde yarın sabah bir daha çekeceğim. Çünkü artık hava karardı. Granola'yı çok beğendim. Onun önce yaban mersinisini yemiştim. Pek beğenmemiştim. Şimdi market alışverişi yapacağım.
Çok parlıyorum. Bunu biraz kısalım. Gördüğünüz gibi okuldan geldim. Ben okula yürüyüp gittiğim için, yani yürüyerek gidip geldiğim için sabah çok sıkıntı olmadı ama şu anda zaten okulda çok sıcaktı. Bir de güneş. Öldüm. Bir de alışveriş yaptım. Yani market alışverişi. Okulun ilk günü güzel geçti aslında. Hocalarım iyi çıktı. Yani iyi hocalar denk geldi. Sınıf arkadaşlarımdan memnun gibiyim. Yani çoğu çok değiştiği için pek tanımadığım insanlar var. O yüzden gibiyim diyorum. Ben bugün çok mutluydum. Dün gerçi çok kötü bir kabus gördüm dün gece ama sabah kalktım işte müziğimi dinledim. Tam moda girdim. İnsanlara böyle merhaba falan yapıyorum. Bir arkadaşım böyle yaptı. Bugün mutlu olmaman gerekiyor. Güzel bir gün geçirdim. Ders işlenmedi zaten bugün pek. Yani işte neler yapacağımızı konuştuk. Öyle.
Şimdi ben humus yapacağım. Bir de belki şey yapacağım. Hardal ve soyalı tofu.